Merhaba değerli arkadaşlar. 8. sınıf matematik 1. dönem 2. yazılı sorular var. Bunları beraber yapalım. İlk soruda gördüğünüz gibi işlemler var. Köklü ifadelerle ilgili basit işlemler var. Onları yapacağız arkadaşlar. Evet, A şıkkında 8 kök 2 verilmiş. Eksi kök içinde 18. Şimdi burada ne düşünebiliriz arkadaşlar? 18'i, kök içindeki 18'i 9 çarpı 2 olarak yazabiliriz değil mi? Yazabiliriz. Onu göstereyim. Şimdi 8 ne yaptık arkadaşlar? 8 kök 2 eksi 10 kök içinde 18. 18'i 9 çarpı 2 olarak yazdık. 9 dışarı ne olarak çıktı? 3 olarak çıktı. İçeride ne kaldı? 2. Ne oldu arkadaşlar şimdi o durum? 8 kök 2 eksi 3 kök 2, o da eşittir 5 kök 2 arkadaşlar. Kökler eşit olduğu zaman bir kök yazılır. Normal toplama çıkarma işlemi yapılır. Sonuç bulunur. Tamam mı? Kökler eşit olmasaydı bu çıkarma işlemi yapılmazdı. Öyle kalır. Mesela bu kök 3 olsaydı örnek olarak bu kök 3 olarak kalırdı. Bu da kök 2 olarak kalırdı. İşlem aynen böyle kalırdı ama ikisi de aynı kök olduğu için aynı kök olduğumu çıkarmayı veya toplamayı yapıyoruz. 8'den 5'i çıkardık. 5 bıraktık. Köklerden bir tanesini yazdık. Tamam. Diğer işlemimiz neydi arkadaşlar? Kök 20 bölü kök 5 değil mi? Kök 20'yi 5 çarpı 4 şeklinde yazarız. 4 dışarı 2 olarak çıkar. 2 kök 5. Kök 5'ler birbirini götürür. Sonuçta ne kalır arkadaşlar? 2 kalır. Yani kök 5'ler sadeleştirir. Önemli olan şu işlemleri yapabilmek, şu çarpmayı yazabilmek. Tamam mı? Bunlara bak. Burada 9 çarpı 2 yazdık. Burada 5 çarpı 4. Bunları yaptık mı zaten işlem kendisi geliyor. İkinci soruda arkadaşlar görüyorsunuz rakamlar var. Bu rakamların bizden bilimsel olarak yazılması isteniyor. Yani bu rakamları bilimsel yazacağız. Şimdi ilk rakamımız arkadaşlar gördüğünüz kocaman bir sayı değil mi? Kocaman. Biz bunu bilimsel olarak nasıl yaparız? Dikkatle dinliyoruz. Hepsini bilimsel olarak yazılmasını tek tek anlatıyorum arkadaşlar. Şimdi araya ilk önce arkadaşlar birinci sayı ile ikinci arasına bir tane virgül koyuyoruz. Bakın 1 ile 2 arasına ne koydum? Bir tane virgül koydum. Ondan sonra arkadaşlar virgülden sonraki bütün sayıları sayıyoruz. Tamam mı? Virgülden sonraki bütün sayıları basamak olarak sayıyoruz. Yani kaç tane sayı var virgülden sonra? Saydığım zaman 23 tane var. Evet, 23 taneyi ne yapıyoruz? Unutmuyoruz. Daha sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Sıfırları siliyoruz. Sayının sağ tarafında sıfırlar var görüyorsunuz. Bunları ne yapıyoruz? Siliyoruz. Silelim onları. Sildik. Sildikten sonra arkadaşlar bu sayıyı çarpı 10 diyoruz. Çarpı, peki üzerine yazacağız arkadaşlar. Virgülden sonra kaç tane sayı bulmuştuk, saymıştık? 23 tane değil mi? O zaman 10 üzeri 23 yapıyoruz. Tamam. Evet. Yazılımı bu şekilde. Bilimsel yazılım, bakın koskoca sayıyı bilimsel olarak bu şekilde yazdık. Anlamadıysanız bunu tekrar dinlersiniz arkadaşlar. Şimdi diğer sayıya geçiyorum. Alttaki rakama geçiyorum arkadaşlar. Birinci sayıyla ikinci sayı arasına ne yapıyorum? Virgül koyuyorum. Her zaman kural bu arkadaşlar. Tamam mı?
Bu virgülsüz sayılarda birinci sayıyla ikinci sayı arasında, tamam mı? Ne koyuyorsunuz arkadaşlar? Virgül koyuyorsunuz. Virgül koyduktan sonra sayı basamakları sayıyorsunuz arkadaşlar. Kaç tane basamak var yani rakam var. Virgülden sonra sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane neyi varmış arkadaşlar virgülden sonra? Sayı var. Bunu unutmuyoruz. 9 tane. Ondan sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Sayının sağ tarafındaki sıfırlar var ya sağ tarafındaki, onları siliyoruz. Sildik. Bu sayıyı 10 ile çarpıyoruz. Çarptık. Peki 10 üzerine ne yazacaktık arkadaşlar? Kaç tane sayı bulmuştuk virgülden sonra? 9 tane bulmuştuk değil mi? O zaman 10 üzeri 9 olacak. Evet. Bu sayının da bilimsel yazılımı bu şekilde arkadaşlar. 2,056387 sayımızı yazıyoruz. Çarpı 10 üzeri 9 diyoruz. Bu 9 hani virgülden sonra sayalım dedik ya, o sayıların sayısı. Evet. Şimdi diğerini yapalım arkadaşlar. Bak yine bir tane büyük bir sayı var. Birinci sayı ile ikinci sayı arasına ne koyuyoruz arkadaşlar? Virgül koyuyoruz. Ondan sonra sayıları sayıyoruz tek tek. Yani virgülden sonra kaç tane rakam var onları sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane rakam var arkadaşlar. Eşitliğe kadar 10 tane ne varmış rakam ama virgülden sonra. Tamam mı? Virgülden sonrakileri sayıyoruz. Saydık arkadaşlar. Ne yapıyorduk? Rakamımızın sağ tarafındaki o bak 2, 4, 5 tane sıfırı siliyoruz. Onları siliyoruz. Sildik. Ondan sonra bu sayımızı 10 ile çarpıyoruz. Çarpı 10 diyoruz. Peki onun üzerine ne yazacağız? Virgülden sonra ne saymıştık arkadaşlar? 10 saymıştık değil mi? 10 yazacağız. Virgülden sonra 10 tane rakam vardı. 10 üzeri 10 yazacağız ama 10'un üzerine 10'u yazıyoruz. Evet. Bunu da yazdık arkadaşlar. Şimdi alttaki rakamı gösterelim. Ne yapıyoruz? Birinci sayı ile ikinci sayı arasına virgülümüzü koyuyoruz. Şimdi sayalım arkadaşlar. Kaç tane sayı var? 1, 2, 3, 4 tane rakam var. Şimdi sayımızın sağ tarafında 0 var mı? 0 yok. Yani silecek bir rakam yok. Bu böyle kalıyor. Ama ne yapacağız arkadaşlar? Bunu bilimsel göstermek için 10 üzeri kaçla göstereceğiz? 10 üzeri 4 ile göstereceğiz değil mi? 10 üzeri 4 ile göstereceğiz. Neden? Çünkü virgülden sonra 4 tane rakamımız vardı. O 4 tane rakamdan dolayı 10'un üzerine o rakam sayısını yazıyoruz. Yani 4 tane rakam yazıyoruz. Şimdi 35'i de bilimsel olarak gösterelim arkadaşlar. Ne yapacağız? Birinci sayı ile ikinci, zaten iki tane rakamımız var. Arasına bir tane virgül koyuyoruz. Birinci ile ikinci arasına. Virgülden sonra kaç tane rakam var? Bir tane var. Bunu 10 ile çarpıyoruz arkadaşlar. Bir tane olduğu için 10 ile çarpıyoruz. Bu 10 nedir arkadaşlar? Aynı zamanda 10 üzeri 1'dir değil mi arkadaşlar? Evet. 10 üzeri 1 olduğundan dolayı bu şekilde bırakıyoruz. Yani 10 üzeri bir şey yazmaya gerek yok. Yani 10 üzeri 1 de yazsanız olur, yazmasanız da olur. Evet. Şimdi 0 virgüllü sayıların bilimsel yazılımına gelelim arkadaşlar. Bakın hepsi görüyorsunuz 0 virgül sayı sonra yazılmış. Sıfırlardan sonra yazılmış. Bunlar yani 0 virgülden sonraki sayılar nasıl yazılır? Arkadaşlar bu sayıları yazarken 10 üzeri diyoruz ya, 10 üzeri yazarken eksi yazacağız, tamam mı? 0 virgüllü sayılarda kural neymiş? 10 üzeri eksi 5, 10 üzeri eksi 10. Yukarıda ne yazıyorduk büyük sayılarda?
0 virgül olmayan sayılarda 10 üzeri 5, 10 üzeri 3, 10 üzeri 8 yazıyorduk değil mi? Bunda da 10 üzeri eksi 5, 10 üzeri eksi 8 şeklinde yazacağız. Tamam. Evet, şimdi başlayalım. Şimdi ilk önce ne yapıyoruz arkadaşlar? Sayımızı alıyoruz. Bakın 4783'ü yana aldık sayıyı. <clears throat> Sıfırsız olan sayımızı yan tarafa aldık. Birinci sayı ile ikinci sayı arasına virgül koyuyoruz. Bu sayıyı 10 ile çarpıyoruz. Çarpı 10 diyoruz. Şimdi üstünü yazacağız. Üstünü nasıl yazacağız arkadaşlar? Bakıyoruz. 4'ün önünde kaç tane sıfır var? 1, 2 tane var değil mi? Virgülden sonrakini de sayıyoruz bak. Virgülden önce 1 0, virgülden sonra 1 0 var. Zaten virgülden sonra hep 1 0 olacak. Kaç tane 0 olmuş oluyor? 2 tane. O zaman 10 üzeri kaç yazacağız? 2 yazacağız. Ama 10 üzeri 2'yi nasıl yazacağız arkadaşlar? Eksi şeklinde. Çünkü 0 virgül sayıları yazıyoruz. Tamam mı? 0 virgül sayılarda eksi ifadesi kullanacağız. Yazıyorum. 10 üzeri eksi 2 şeklinde yazdım. Bu kadar arkadaşlar. Tamam. Şimdi bunları tekrar tekrar izlersiniz, bakarsınız. Bakın şimdi ikinci rakama geçiyorum. Onu yazacağım. İlk önce normal 20.045'imi kenara aldım. Bu 2 ile 0 arasında, yani birinci sayı ile ikinci sayı arasına virgül atıyorum. Her zaman kural bu. Attıktan sonra bunu 10 ile çarpıyorum. Çarpı 10 diyorum. Şimdi üstünü yazacağım. Üstünü yazacağım. Bir kere eksili yazacağım. Çünkü nedir? 0 virgül sayı olduğu için eksi koyacağız oraya. Şimdi 10 üzeri kaç diyeceğiz arkadaşlar? 2'nin önünde kaç tane 0 var? 1. Bak 1, 2, 3, 4, 5 tane. Virgülden sonraki sayıyı da yazıyoruz. O zaman demek ki 10 üzeri kaç yazacağım? Eksi 5 yazacağım. Tamam mı? 10 üzeri eksi 5. Eksi nereden geliyordu? 0 virgül sayılarda eksi yazmamız gerektiğini söylemiştim. Kural buydu. O yüzden geliyor. 10 üzeri 5'i yazdım. Sonra bunu eksili şeklinde yazdım. Tamam. 10 üzeri eksi 5. Bu kadar. Şimdi geçelim diğer sayıya arkadaşlar. Diğer sayıda 325'i kenara yazıyoruz. Birinci sayı ile ikinci sayı arasına virgül atıyoruz. Bunu 10 ile çarpıyoruz. 10 üzeri kaç diyeceğiz arkadaşlar? 3'ün önünde kaç tane sıfır var? 1, 2, 3. Virgülden sonraki bir sıfır da var. Onu da dahil ediyoruz demiştik. O zaman 3 yazacağız. 10 üzeri 3. Ama 10 üzeri eksi 3 yazacağız. Çünkü 0 virgüllü sayı bu. Değil mi? 0 virgüllü yani küçük sayılarda 10 üzeri eksi yazıyoruz. 10 üzeri eksi 3 olacak. Evet yazdım. Evet 10 üzeri eksi 3. Diğer rakama gelelim arkadaşlar. 10.000 pardon. Burada ne diyor arkadaşlar? Evet 10.325 sayımız var. Bunu ne yapacağız arkadaşlar? Hemen yan tarafa yazalım bu sayıyı. Yazdık. Birinci sayı ile ikinci sayı arasında kaç? Bir virgül atıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu 10 ile çarpıyoruz. 10 ile çarpacağız. Arkadaşlar burada ne var arkadaşlar? Birinin önünde kaç tane sıfır var? Bir tane var değil mi? O zaman 10 üzeri ne yazacağız arkadaşlar? Eksi 1 yazacağız. Evet. 10 üzeri eksi 1 yazacağız. Neden 10 üzeri eksi 1 yazıyoruz arkadaşlar? Birin önünde bir tane sıfır var. 1. 10 üzeri 1. Bir de virgüllü sayı olduğu için, sıfır virgüllü sayı olduğu için eksi koyuyoruz. Tamam mı? O yüzden 10 üzeri eksi 1 yazıyoruz. 10 üzeri 1'ler yazılmıyor ama 10 üzeri eksi 1'ler yazılıyor. Tamam mı? 10 üzeri 1 ile 10 üzeri eksi 1 biliyorsunuz farklı sayılar. O eksili olan sayıları kesinlikle yazıyoruz. Şimdi gelelim diğer sayımıza. Diğer sayımızda arkadaşlar Sıfırdan sonra 6003 var. 6003'ü hemen yan tarafa yazıyoruz. 6 ile birinci sayı ile ikinci sayıyı virgül atıyoruz. Bakın birinci sayı ile ikinci sayı arasında virgül atıyoruz. Bunu 10 ile çarpıyoruz. Peki 10 üzeri kaç yazacağız? Hemen 6'nın önündeki sayılara bakıyoruz. Sıfırlara bakıyoruz. 1, 2 tane sıfır var. Bir tanesi virgülden önce, bir tanesi virgülden sonra. 2 tane sıfır olduğu için 10 üzeri 2 yazacağız ama eksili yazacağız. Neden eksili? Çünkü 0 virgüllü sayı değil mi? 0 yani küçük rakam olduğu için, 0 virgüllü sayı olduğu için eksili halini yazacağız. Hemen yazalım. Eksi 2 şeklinde yazıyoruz. Tamam arkadaşlar, burada bilmemiz gereken sayının önündeki sıfırları sayıyoruz. Virgülden sonraki o bir sıfırı da alıyoruz. Onları sayıp işte 3 ise 3 diyoruz, 10 üzeri 3, 5 ise 5 diyoruz. Sonra eksi önüne atıyoruz. Eksi atmamızın sebebi 0 virgüllü sayı olduğu için, sıfırdan sonra sayı yazıldığı için, tamam mı? 0 virgül küçük sayı olduğundan dolayı arkadaşlar. Üçüncü soruda arkadaşlar 20. terimi 108, 6. terimi 52 olan aritmetik bir dizinin ortak farkı kaçtır? Yani bizden R'yi istiyor arkadaşlar. R'yi. R'yi arkadaşlar kısaca nasıl buluruz? İki tane terimin değerleri verilmişse bu R'yi bulmak arkadaşlar çok kolay. Hemen şöyle buluyoruz. Şimdi sayısal değerlerini çıkarıyoruz arkadaşlar bakın. A20'nin sayısal değeri ne olarak verilmişti? 108. Peki A6'nın sayısal değeri ne verilmişti? 52. O zaman ne yapıyoruz? 108'den 52 çıkarıyoruz. Payda da ne yapıyoruz arkadaşlar? Payda da basamak değerlerini birbirinden çıkıyoruz. A'nın birinci A'nın basamak değeri neydi? 20 idi. İkincisinin 6 idi. Yani 20'den 6'yı çıkarıyoruz. 14 buluyoruz. Tamam mı? Sonra bunları birbirine oranlayıp yani bölüyoruz. Sonucu buluyoruz. Tamam mı? 108'den 52 çıktı. 56. 6, aşağıda 14 bulduk. 56'yı 14'e böldüğümüz zaman 4 çıkar. Ne kadar kısa bir yol. Dördüncü soruda arkadaşlar genel terimi AN eşittir 2n artı 3 şekilde verilen aritmetik dizinin ortak farkı kaçtır? Yine R soruluyor. Bu gibi sorularda arkadaşlar iki tane ardışık terimi alırız. Birbirinden çıkarız. Büyükten küçük çıkarız. Yani ne demek istiyorum ardışık? Yani A1 ile A2'yi alırız veya A2 ile A3'ü veya A3 ile A4'ü veya A5 ile A6'yı böyle ardışık olan iki tane dizi terimini alırız. Birbirinden çıkarız. Yani büyüğü küçükten çıkarız. Bulduğumuz fark bize R'yi verir. Bu isteneni verir. Tamam mı? Ortak farkı verir. Şimdi yapalım arkadaşlar. Ben ne yaptım? A1 ile A2'yi aldım. A1'in değerini 5 buldum. A2'nin değerini 7 buldum. 7'den 5 çıkardım. R'yi 2 olarak buldum arkadaşlar. Tamam mı? Yani burası A1, A2 değil de A3, A4 de olabilir. A5, A6, A10, A11. Yalnız ardışık olacak. Tamam mı? Yani 10 yazarken 11 olacak. A10, 11. Mesela A21 yazarken A22 olacak. Tamam mı? Ardışık sayı olacak. Ardışık terimleri böyle birbirinden çıkardığınız zaman bulup birbirinden çıkardığınız mı her zaman ne bulacaksınız arkadaşlar? İsterseniz deneyin. 2 bulacaksınız. Ortak farkı 2 bulacaksınız. Tamam mı? Hangi terimle ama ardışık olsun. İki tane terimi alın. Birbirinden çıkarın. Büyükten küçüğü çıkarın. Zaten 2'yi bulacaksınız.
Beşinci soruda ilk terimi 81 ve ortak çarpanı 3 olan geometrik bir dizinin genel terimi soruluyor bize. Şimdi genel terim nasıl yazılıyor geometrik dizilerde arkadaşlar? AN eşittir AK çarpı R üzeri N eksi K. Değil mi? Bize ne verilmiş arkadaşlar? İlk terim verilmiş. İlk terim nedir? A1'dir. İlk terime ne diyoruz biz? A1 diyoruz. İkinci terime A2, üçüncü terime A3 diyoruz. 27. terime A27 diyoruz değil mi? İlk terim A1 diye yazıyoruz. K yerine yani 1 yazıyoruz. Gördüğünüz gibi her yere K yerine ne koydum? 1 koydum. Buradaki K yerine de yine 1 koymuş oldum. A1'in değeri verilmiş mi? Verilmiş. Zaten verildiği için A1'i yazıyoruz arkadaşlar. Kaç olarak verilmiş? 81. R'nin değeri verilmiş mi? O da verilmiş. Yani R nedir? Ortak çarpandır. Geometrik dizideki ortak çarpana biz R diyoruz. O da 3 olarak verilmiş. R yerine ne yazdık? 3 yazdık. Evet. AN eşittir 81. Yani A1 yerine 81 yazıyoruz. R yerine de 3 yazdık. Ne oldu? 81 çarpı 3 üzeri n eksi 1. Bu 81 3'ün 4. kuvveti olduğu için 3'üncü 4. kuvveti şeklinde de yazabiliriz. Ne oldu? Tabanlarımız 3 oldu. Tabanlar aynı olursa ne yapıyoruz arkadaşlar? Üstleri topluyoruz değil mi? Tabanlardan bir tanesini yazıyoruz. Üstleri ne yaptık? Bakın n-1 artı 4 şeklinde topladım. AN yani genel terimimiz arkadaşlar 3 üzeri n artı 3 şeklinde çıktı. Ne kadar kolay. Altıncı soruda arkadaşlar ifadeler var. Cebirsel ifadeler. Bunların çarpanlarına ayırınız demiş. Evet, çarpanlarına ayıralım. İlk çarpanlarına ayıracağımız sayı 6x kare artı 4x. Bunun arkadaşlar bu iki ifadenin ortak çarpanı nedir? 2x'tir değil mi? 2x olarak x'ini de yazabiliriz. Yazalım. 6x kare 2x şeklinde 2x çarpı 3x olarak yazarız. 4x'i de 2x çarpı 2 olarak yazarız. Ne oldu burada? 2x ortak çarpan olarak çıktı ortaya. O zaman 2x diyoruz. Parantez içinde geri kalan o siyah kısmı yazıyoruz. 3x artı 2'yi yazıyoruz. Tamam mı? Bu şekilde bulmuş olduk. Bu bu kadar. İkincisi arkadaşlar 4x küp artı 12x kare eksi 8x. Bunun ortak çarpan şeklinde yazalım diyoruz. Nasıl yazalım arkadaşlar? Bunun çarpanlarını ayıralım. Ne şekilde yazıyoruz arkadaşlar? Burada ortak çarpan nedir? Hepsinde. Evet. Nedir arkadaşlar? 4x'tir değil mi? 4x'tir. 4x şeklinde yazalım. Mesela 4x küpü 4x çarpı x kare olarak yazdık. 12x kareyi de 4x çarpı 3x olarak yazarız. 8x'i de arkadaşlar 4x çarpı 2 olarak yazdık. Yani hepsinde 4x ortaya çıktı. O zaman 4x çarpanına ayırırız arkadaşlar. 4x parantez içinde x kare artı 3x eksi 2 şeklinde ne yaparız? Böyle parantez içine alırız artık. 4x'i tek şekilde yazmış olduk. Yani en son hali bu hali olmuş olur arkadaşlar. Bu hale getirmiş oluruz. Tamam. Evet.
Peki 4AY eksi 3BY artı 8AC eksi 6BC'yi nasıl çarpanlarına ayırabiliriz? Şimdi burada hepsinin ortak çarpanı var mı? Yok. Ne yaparız o zaman? Gruplandırma yaparız. Bakın bu iki tanesinin ortak çarpanı nedir? Y'dir. Bu iki tanesinin ortak çarpanı nedir arkadaşlar? 2C'dir. Değil mi? Bunların da 2C'dir. Evet. Ayıralım arkadaşlar. 4AY eksi 3BY'nin ortak çarpanı Y dediğimize göre Y çarpı 4A şeklinde 4AY'yi ayırırız. 3BY'yi de nasıl ayırırız arkadaşlar? Y çarpı 3B şeklinde ayırırız. Burada iki ortak paranteze alacağımız neydi arkadaşlar? Ortak çarpan 2C'dir değil mi? 2C. O zaman 8AC'yi 2C şeklinde nasıl yazabiliriz? 2C çarpı 4A olarak yazarız. 6BC'yi de 2C şeklinde 2C çarpı 3B şeklinde yazabiliriz değil mi arkadaşlar? Evet, 3B şeklinde yazdık. Ne oldu burada? Ortak çarpanlarını aldığımız zaman ortak çarpan Y olarak aldık. Onları parantez içine alıyoruz diğerlerini. Y çarpı 4A 3 eksi 3B. Çünkü ikisinde de çarpan, ortak çarpan nedir? Y'dir. Y'yi tek alıyoruz. Diğerlerini parantez içine alıyoruz. Tamam mı? Yani siyah olan kısımları parantez içine aldık. Öbür tarafta da arkadaşlar ortak çarpanımız neydi? 2C idi değil mi? O zaman 2C'yi şeklinde ortak paranteze alabiliriz. 2C deriz, çarpı deriz. Bunları parantez içine alırız. 4A eksi 3B'yi parantez içine alırız. Şimdi ne çıktı arkadaşlar? 4A eksi 3B. Bu tarafta da 4A eksi 3B. Bu işlemi yaparken bir tane daha ortak parantez çıkarmış olduk. O da nedir? 4A eksi 3B. Şimdi bunu bir tane yazarız. Bu sefer diğerlerini parantez içine alırız. Bunu bir kez yazdık. Bak parantez içinde 4A eksi 3B bir tane yazıyoruz. Çünkü ikisinde de ortak nedir? Çarpandır değil mi? O zaman öbür tarafa da ne yazıyoruz arkadaşlar? Orayı da parantez içine alıyoruz. Y artı 2C yazıyoruz değil mi? Y artı 2C. En son hali budur arkadaşlar. Gruplandırmada bu şekilde yapıyoruz. Geldik 7. sorumuza arkadaşlar. Son sorumuza. Son soruda arkadaşlar fraktallar var. Bu fraktalların devamını istiyor. Yani birinci, ikinci adımı vermiş. Üçüncü adımı siz bulun diyor. Şimdi arkadaşlar burada bir üçgen var. İkinci adımda ne yapılmış? Bu üçgenin köşelerine birer üçgen daha konmuş. O zaman üçüncü adımda ne olur arkadaşlar? O küçük üçgenlerin her bir köşesine ufak üçgenler koyacağız değil mi? Diğer adımda bu ufak üçgenler var ya, onların köşelerine ne yapacağız? Ufak üçgenler koyacağız. Üçüncü adımımız bu olmalı değil mi çizerken? Gösterelim. Evet. Gördüğünüz gibi her ufak üçgenin, şu ikinci adımdaki ufak üçgenin her bir köşesine ne konmuş? Ufak üçgenler konmuş. Üçüncü adım bu şekilde çizebiliriz.
Buraya gelelim arkadaşlar. Yine bir üçgen var. Bu üçgen birinci adımda üçgen olarak verilmiş. İkinci adımda içine ters bir üçgen çizilmiş. O zaman ne yapacağız üçüncü adımda arkadaşlar? Üçüncü adımı çizerken bu üçgenlerin her birinin içine bak 3 tane üçgen var içinde. O zaman ters üçgenler koyacağız, tamam mı? Bunun içine ters üçgen, bunun içine ters üçgen, bunun içine ters üçgen, bu şekilde bu fraktalı devam ettirebiliriz. Gösteriyorum. Gördüğünüz gibi her üçgenin içine ne yapılmış arkadaşlar? Ters üçgenler konmuş. Tamam. Diğer soruya geçiyoruz. Son bölümümüz arkadaşlar. Son sorumuz da bu. Bu fraktalda ne yapılmış? Bir K harfi çizilmiş. K harfinin ikincisinde arkadaşlar, ikinci adımda o uçlarına, içteki uçlarına arkadaşlar K harfleri konmuş. Bir alta bir üstte. Ne yapacağız biz? Diğerinde ne yapacağız? Üçüncüsünde bu ufak olanların bir üstüne bir altına K harfleri koyacağız. Tamam mı? Bak şuraya K, şuraya K koyacağız. Buraya da K koyacağız. Buraya da K. Tamam mı? Onu göstereyim şekilde. Bu şekilde arkadaşlar. Evet. Sınavımız bitti arkadaşlar. Bu sorulara iyi çalışın. Bu sorulardan ikinci sınav olma ihtimali çok yüksek. Hepinize başarılar diliyorum. İnşallah 80'li 90'lı 100'lü notlar alırsınız.